Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü videomuzun konusu bel fıtığımızı 30 saniyede nasıl evde kendi kendimize rahatlatabiliriz bunu anlatacağım. Üstelik hiçbir ekipman kullanmayacağız. Her yaştaki herkesin rahatlıkla uygulayabileceği egzersizleri, uygulamaları göstermeye çalışacağım. 3 versiyonunu göstereceğim. Hepsini lütfen deneyin ve hangisi size daha faydalı geliyorsa onu düzenli olarak uygulamaya devam edin. Bu egzersizlerimizin amacı, nasıl ki bel fıtığını birçoğumuz biliyordur. Diskler yani omurlar arasındaki sıvının azalmasıyla sinirler üzerine baskı yapılıyorsa tam tersine getirmeye çalışacağız ve baskıyı almaya odaklanacağız. Böyle olursa baskıyı alırsak sinirlerimiz rahatlayıp o sıkışan yer genişleyeceği için ağrı, uyuşma, karıncalanma şikayetlerimiz de azalıp hatta geçmez mi? Elbette ki rahatlar. İşte bugün sizlere bunu evde kendi kendimize nasıl uygulayabiliriz bunu göstereceğim. Göstereceğim 3 yöntem de self traksiyon dediğimiz kendi vücudumuzun ağırlığını kullanarak omurlarımızın arasındaki mesafeyi açmakla rahatlamayı elde etmek olacak. Aslında biz bu yöntemi kliniğimizde hastalarımızda da uyguluyoruz. Bir cihaz yardımıyla omurlar arasında mesafeyi artırarak çekme işlemi uygulayarak bel fıtığının oluşan etkilerini azaltmaya, gidermeye amaçlıyoruz. Tamamen aynı etkiyi evde kendi kendimize yapacağız. Yöntemlerimize geçmeden önce hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Birinci uygulamamızla başlıyoruz. Bir yüksekliğe ihtiyacımız olacak. Bu bir sağlam bir masa olabileceği gibi yatağımızı da kullanabiliriz. Öncelikle omuzlarımızı ve başımızı boşlukta bırakacak şekilde basit haliyle başlıyoruz. Olabildiğince başımı ve omuzlarımı aşağı doğru bırakıyorum. Bu konumda 30 saniye kadar bekliyoruz. Eğer bu size çok basit geldiyse gittikçe zorlaştıracağız ve daha etkili haline gelmeye çalışacağız. Ayaklarınızla kendinizi biraz daha aşağı doğru çekin ve başınızı, omurganızı yer çekiminin etkisiyle daha fazla aşağı doğru çekme etkisine bırakın. Yine 30 saniye kadar bekliyoruz. Eğer yine çok basit geldiyse gövdemizi biraz daha öne alıyoruz ve kollarımızın da etkisiyle, desteğiyle yer çekiminin etkisine gövdemizi tamamen serbest bırakıp aşağı doğru kalçamdan sabit dururken omurgamın üst tarafını, sırt ve belimin üst tarafını aşağı doğru yer çekiminin etkisiyle omurlarımız arasındaki mesafeyi açmaya başlıyoruz. Yine 30 saniye kadar bekliyorum. 3-5 tekrar olarak yapabiliriz.
En sevdiğim haline gelirsek eğer, pelvis dediğimiz leğen kemiğimizin bulunduğu bölmeyi yatağımızın tam uç kenarına getirdikten sonra bu konumda olabildiğince yine ağırlığımı aşağı doğru veriyorum ve dirseklerimin üzerinden yerden de destek alarak gövdemin tamamen ağırlığını aşağı doğru verdim. Yer çekimi omurlarımın arasındaki mesafeyi açıyor ve kendimizi tamamen relax bir şekilde bırakmaya amaçlıyoruz. İşte bu konumda en derin, en etkili bir şekilde o traksiyon yani çekme işlemini kendi kendimize yapmış oluyoruz. 30 saniye kadar bekliyorum. Şu an belimdeki rahatlama zaten harika bir seviyeye ulaştı. Bu egzersizimizi 3-5 tekrar olarak uyguluyoruz. Bir sonraki yöntemimiz için yine bir yüksekliğe ihtiyacımız var. Bu mutfak kenarındaki tezgahımız olabileceği gibi sağlam bir masa veya yine yatağımızı kullanabiliriz. Aynı zamanda da bir yastığa ihtiyacımız olacak. Yastığı uygulama yapacağımız alana yerleştiriyoruz ve sonrasında kalçam tam bu noktaya gelecek şekilde karnımı üstüne yerleştiriyorum ve kollarımla yandan dirseklerimden de destek alırken vücudumun ağırlığını gövdemi destekledikten sonra aşağı doğru salıyorum. Burada kalçamla dizimin hizası düz bir hatta olmasına özen göstermeye çalışıyoruz ve yer çekiminin etkisiyle alt belimi tamamen aşağı doğru rahat bırakmaya çalışıyorum. Eğer ayaklarınızı yerden kesemiyorsanız, bu şekilde birbirine kenetleyip yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru bırakamıyorsanız parmaklarınızın ucunda şu şekilde hafif yerden destek alarak da aynı işlemi tekrarlayabilirsiniz. Ne kadar ayağımızın yerle teması az olursa bu yöntemimiz o kadar etkili olacaktır. Şu şekilde aldım. Gövdemin ağırlığını tamamen aşağı doğru bıraktım. Belimdeki o gerilme hissini hissediyorum, rahatlamayı hissediyorum. 30 saniye kadar durdum ve bir dinlenme molası veriyorum. Şimdi tekrar aşağı doğru gövdemi tamamen serbest bıraktım. 30 saniye bekliyorum ve bu uygulamayı 5 tekrar olarak uyguluyoruz. Geçelim üçüncü yöntemimize. Bu yöntemimizde bir sandalyeye ve az önce kullandığımız yine aynı şekilde olan yastığımıza ihtiyacımız var. Yastığımızı yerleştiriyoruz. Bu sefer üst gövdemizin ağırlığıyla, çekme etkisiyle, yer çekiminin çekme etkisiyle o bel bölgesinde çekme etkisi oluşturmaya başlayacağız. Hemen görelim. Yastığımı sandalyemin üst kısmına yerleştirdim. Yine pelvisim yani leğen kemiğim bu yastığın üst tarafına gelecek şekilde geliyor. Gövdemi bıraktım. Ayaklarım arkada gergin konumda dururken Vücudumun üst kısmını aşağı doğru serbest bırakıyorum ve olabildiğince aşağı doğru kendimi ittikten sonra tamamen serbest bırakarak yer çekiminin etkisiyle daha iyi bir şekilde gerilme, çekilme etkisi oluşturmayı amaçlıyorum. Bu konumda 30 saniye kadar bekliyorum ve hemen bir dinlenme molası veriyorum. Şu konumu bozmadan dinlenebilirsiniz. Ellerimi yerleştirdim ve şimdi tekrar aşağı doğru iyice uzanıyorum ve sonrasında gövdemi tamamen serbest bırakarak 30 saniye kadar bekliyorum. Bu yöntemimizi de 3-5 tekrar olarak uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, bel bölgesinde dekompresyon egzersizleri dediğimiz o bel bölgesindeki omurlar arasında çekme egzersizlerimiz bu şekildeydi. Lütfen hepsini deneyimleyin ve hangisi size en faydalı geliyorsa onu düzenli bir şekilde uygulamayı ihmal etmeyin. Ve lütfen sonuçlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kliniğimizde uyguladığımız traksiyon yöntemi de omurgayı iki uçtan çekip yine omurlar arasındaki mesafeyi artırarak beldeki o sinir basısını, bel fıtığını rahatlatmaya amaçladığımız yöntem. İşte bu yöntemi siz evde kendi kendinize self traksiyon dediğimiz şekilde de yapabilirsiniz. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.